Malumunuz sıcak yaz günlerini yaşıyoruz. Hal böyle olunca da Bursa'da biraz olsun nefes almak için kendimizi dışarıya atıyoruz. Zaten pandemi nedeniyle de sıkıntılı bir süreç yaşamıştık iki yıl boyunca. Bu sebeple gerek hafta sonları gerekse de iş çıkışlarında bazen mesire alanları bazen de parklara kaçıyoruz. Geçtiğimiz pazar günü de şehrimizin en büyük parkı olan Hüdavendigâr Kent Parkı'ndaydık ailece. İnanılmaz bir kalabalık, inanılmaz bir insan yoğunluğu vardı. Bildiğiniz üzere A V M'lerin ve büyük otellerin yanı başında. Acemlere de yakın, böyle olunca ulaşım da kolay tabi. Hem kendi halkımız hem de Arap turistler adeta akın etmişler buraya. İğne atsanız yere düşmeyecek cinsten. Ancak, bir sıkıntı olabileceğini düşündüğüm tespitimi aktarmak istiyorum. Parkın içinden geçen Nilüfer Çayı üzerine yapılmış ışıklarla gayet gösterişli hale getirilmiş bir köprü var. Mutlaka siz de görmüşsünüzdür ya da üzerinden geçmişsinizdir. İşte o gün oradaki birçok insan gibi ben de o köprünün üzerinden geçtim. Ama inanılmaz şekilde sallanıyordu. Başlangıçta başımın döndüğünü düşündüm. Emin olmak için de bir kez daha geçtim ama köprü gerçekten sallanıyordu. Sallanmanın yanı sıra köprünün kara ile bağlantısının olduğu bölgeden sesler de geliyordu. Günay Bey, neredeyse her gün hem gazetenizi okurum, hem de olayın internet sitesini takip ederim. Pazartesi günü de gazetedeki köşenizde paylaştığınız WhatsApp ihbar hattınızı görünce köprüde tespit ettiğim sallanma ve ses gelmesi olayını sizinle duyurmak istedim. Bir sıkıntı olabileceğini düşündüğüm için yetkililerin bu konuyu önemsemelerini ve acilen çözmelerini rica ediyorum. Nitekim hem koronavirüs sürecinden hem de ekonomik sıkıntılardan geçtiğimiz şu günlerde bir facia ya da üzücü bir olayın yaşanmasını hiçbirimiz istemeyiz. Bu konuda yetkililer bir açıklama yaparsa memnun olurum. Saygılarımla, Yavuz S.